Arkadaşlar burayı boşaltalım. Burayı boşaltalım. Bir boşaltın, komple boşaltın. Herkes otobüsün önüne gelsin. Arka tarafına doğru gelsin. Otobüsün arkasına doğru gelin. Arkadaşlar şurayı bir boşaltalım. Herkes otobüsün arkasına gelsin. Buraya yanaşacak.
Arkadaşlar, canım arkadaşım burayı boşalt ki biz dönelim. Lütfen boşaltın. Biz biliyoruz ne yapacağımızı. Tarife gerek yok.
Umut beni önüne al. Umut beni önüne al.
10 dakika sonra otobüsümüzü hep beraber içeri alıyoruz.
Millet de görüyor, millet de anlıyor. Seçmenin iradesini yok sayan, iktidarını ve şahsını kalıcı, milletini geçici, kendini ev sahibi vatandaşı kiracı gören bir akılla karşı karşıyayız. Bu görünen, yazılan, manşet atılan kararlar hangi mahkemeden önce nerede verilmiştir? Her şeyin farkındayız. Hangi filmin fragmanını izlettiğinizi net olarak görüyoruz. Hangi masa başı siyasi kumpası kurguladığınızı biliyoruz. Daha da önemlisi neden korktuğunuzu ve neden hileli yollara saptığınızı da gayet iyi anlıyoruz. Bunu millet de biliyor, millet de görüyor, millet de anlıyor.
Esenyurt'tayız. MYK'mız Esenyurt İlçe Başkanlığı'nda toplanmış durumda. O toplantıya birazdan başkanlık edeceğim. Ve saat 16'da da belediyenin önüne bir çağrı yapmıştık. Belediye başkanını tutuklayarak Esenyurt Belediyesi'ne el koyanlar akıllarınca önündeki meydanı daraltmak için oraya bariyerlemeler yaparak, polis bariyerleri kurarak o meydanı daraltıp sanki bizim irademizi geriletebileceklerini düşündüler. Sorduk, Esenyurt'un en büyük meydanı neresi diye, bu meydanmış. Esenyurt Cumhuriyet Meydanı, daha büyük yok. O yüzden bizim sayımızı az göstermeye çalışanlara inat, Saat 16'daki toplanacağımız yer Esenyurt Cumhuriyet Meydanı olarak değiştirilmiştir. Tüm İstanbulluları, tüm Esenyurtluları saat 16'da Cumhuriyet Meydanı'na, Esenyurt Cumhuriyet Meydanı'na bekliyoruz. Saat 16'da Esenyurtlularla birlikte, İstanbullularla birlikte bu kirli oyuna karşı halkın iradesini savunacağız. İstanbul'un iradesini savunacağız. Türkiye'nin geleceğini savunacağız. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şimdi açılalım. Arkadaşlar açılın. Açılın. Devam edin arkadaşlar, devam edelim.
Söyle abla. Söyle.
Özgür Başkanım. Benim eşim 30 yıllık şeker hastası. Buzdolabım yok. Bana bir buzdolabı bağışlamanızı istiyorum efendim.
Tamam. Dur. Sen mi halledeceksin? Dur. Telefonunu ver. Telefonunu.
Buyurun. Şöyle geç. Tamam, insani bir durum ya.
Halledeceksin.
Buyurun. Bir şey yok. Arkadaşlar devam, devam, devam.
Tamam, şu kameraları
Buradan çıkalım.
Kameraları açalım mı?
Tamam.
CHP kamerası ver.
Biraz daha.
Arkadaşlar biraz daha hızlı olalım.
Ben çıkmayayım abi buradan. Umut gel abi. Mehmet gidiyor.
Yayını.